Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere böyle yazmalarımı göstermek istedim. Oyalı yazmalarımı göstermek istedim siz sevgili değerli izleyicilerime. Sizlerle beraber yaptıklarımız, benim tek yaptıklarım, böyle sizlerle paylaşmak istedim sevgili izleyicilerim. Ben şimdi bunun adını Yazma Bahçesi diyorum. Yazma Bahçeme hoş geldiniz. Böyle tek tek sizlere tanıtmak istiyorum oyalarımı. Böyle beğendiğiniz, yapamadığınız falan olursa onları da tekrar yapmaya çalışırım izleyicilerim. Mesela şöyle buradan başlayalım. Bunlar C D oyasıydı. Böyle yapmıştım ben kendime. Bunlar böyle pullu oyalarımız. Boncuklu, kurdale oyası. Böyle hepsini size tek tek göstermek istedim sevgili izleyicilerim. Şöyle devam ediyoruz. Baştan C D oyalarımızdan böyle tek tek devam ediyoruz. Sonra sırasıyla pullu, boncuklu, kurdale oyası, böyle kesme boncuk vesaire oyalarım var. Böyle sizlere göstermek istiyorum izleyicilerim. Eğer arada yapamadıklarımız, beğendikleriniz olursa söylediğim gibi onları da tekrar video çekmek istiyorum sizler için. Siz böyle yavaş yavaş izleyin değerli izleyicilerim. Tek tek. Bunlar yazma bahçelerimiz izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere böyle toplu atmak istedim. Sırasıyla hepsi görünsün.
İnsan eli ne kadar diyorum değerli, işte yapamayacağı hiçbir şey yoktur insan. Yeter ki istesin. Her bayanın, her genç kızın yapabileceği bir şey muhakkak vardır izleyicilerim. İşte hepimiz diyoruz işte ben bilmiyorum bir şey falan, yani yapamıyorum vesaire. Ama her kadın yapabilir istedikten sonra. Yeter ki istemek önemli. Ben de seviyorum böyle yazmaları. Gerçi çok kullanmıyorum. Ee, işte ara sıra mevlütlerde, dualarda falan, Ramazan ayında hep kullandığım yemeniler, yazmalar. Ama çok seviyorum bu yazma <clears throat> oyalarını, oyalamayı falan çok seviyorum izleyicilerim. Değişik değişik oyalar. İşte sizlere de göstermek istedim böyle. Sizler de izleyip belki içlerinden yapmak istedikleriniz olabilir. Veya e, hep söylüyorum kaç oldu, yapamadıklarınız vardır. E, onları yazarsanız tekrar sizlere göstermek istiyorum. Şimdi tabii söz de bulamıyorum. Yani bir sürü yemeni olunca, yazma olunca ara ara böyle konuşuyorum ama sizler izleyin sevgili izleyicilerim. Yani bana telefonla arayabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yorum yazıyorsunuz, hoşuma gidiyor. Bazen cevaplamaya çalışıyorum. Yani çoğunu cevaplıyorum zaten. Bilmiyorum, arada belki kaçırdıklarım da olabilir. Ama bilerek kesinlikle değil. Ya görmemişimdir, ya vaktim o an için müsait değildir. Bazen bir gün sonra, iki gün sonra da yazıyorum izleyicilerim. Çünkü sizler benim için çok değerlisiniz. Böyle beni hiç tanımadan izlediniz. Takip ediyorsunuz. Bazen işte telefonla arayan izleyicilerim de oldu. Çok mutlu oldum. Sizler, telefon numaramız var değerli izleyicilerim. Oradan arayabilirsiniz beni bir şey yapamadığınız zaman. Mesela sorabilirsiniz eğer anlaşılmayan. Sadece yazmalarda değil, diğer attığım videolarda da sorabilirsiniz. Yelek, patik, bayan patiği vesaire gibi şeylerde sorabilirsiniz. Her zaman telefonumuz açıktır siz değerli izleyicilerimiz için.
Şimdi bazen önceden yaptığım yazmalar da var izleyicilerim. Şimdi mesela bu daha önceden yapmıştım. Yani çok hoş bir yazma. Ama şu an bilmiyorum pulu falan bunun var mı? Yoksa kolay yapıyorsunuz alt kısmını, üstüne de pulları dikiyoruz. Ama şu an tabii benim elimde o puldan yok. Eğer yazarsanız, siz bulursanız mesela tuhafiyelerde vardır. Bulursanız eğer talep olursa mesela onu atabilirim videoya, çekebilirim. Çünkü onları çekmediklerimiz var. Mesela şu oyamız yanındaki. Bu biraz ağır oya. Yani tek tek yapıyorsunuz bunu izleyicilerim. Sonra bu alt çiçekleriyle beraber tutturuyoruz. Onu da atmamıştım, videosunu çekmemiştim. Yani bazı oyalarım, mesela şunun videosunu çekmemiştim. Dediğim gibi bazılarını çektik ama zamanla hepsini çekmediklerimizde inşallah Rabbim nasip ederse çekmeye çalışacağız videolarını. Her şey tabii nasip kısmet. Bunları çekmiştik daha önce izleyicilerin videolarını. Ama tabii bilmiyorum, belki sizler izlediniz, izlemediniz bilemiyorum da. Şimdi böyle çekmiştim. Ben şimdi yine yakından böyle hepsini sizlere tek tek göstermek istiyorum. Şimdi hemen böyle yanındakilere geçiyorum. Geçen de böyle toplu e, atmıştık. Bebek yelekleri, bayan yelekleri sevgili izleyicilerim. Bazı izleyicilerim yazmış işte içim açılıyor izlerken falan diye. Ben de böyle düşündüm. Dedim ki neden yazmalarımı da böyle atmayayım. Sizler madem ki izlerken mutlu oluyorsunuz. İlla tabii yapmanız gerekmez. İzlemek de bazen yeterli oluyor. Bazı izleyicilerim biliyor, bazıları bilmiyor.
Sizler nasıl mutlu oluyorsanız ben de öyle sizler için yapmaya çalışıyorum sevgili izleyicilerim. Tabii yazdığınızdan biliyorum. Yoksa sizi tanımıyorum. Siz de beni tanımıyorsunuz. Ama böyle yorumlar yazıyorsunuz ya, oradan hissediyorum. Şöyle yakın çekiyorum ki belli olsun. Dediğim gibi istediklerinizi yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Şimdi hepsine ben isim koyuyorum ama bazılarında da şimdi aklıma gelmiyor izleyicilerim. Ne kadar mesela video çeksek de kaç aydır heyecanlanıyorum yine böyle sizlerle konuşurken. Pullu oyalarımız, su taşından, boncuklu, hepsinden var izleyicilerim. Mesela bu çok geniş bir oya. Biraz ağır. Şöyle yakından şöyle mesela yapalım onu. Bunu da çekmedik. Bu bayağı bir ağır oya izleyicilerim. Ama tabi istiyorsanız onun da videosunu çekebiliriz. Bazı izleyicilerim ağır oyalar seviyor. Bazıları hafif seviyor. Sıralı, kimi boncuklu, kimi boncuksuz. İşte herkesin e, sevdiği farklı sevgili izleyicilerim. Umarım beğenirsiniz. Mesela bu oyamızı da paylaşmadık. Ben şimdi paylaştıklarımızı biliyorum. Şimdi şöyle bakın. Mesela şunun yanındakini paylaşmadık. Bu da pullu oya. Böyle kolay ve zevkli yapılan bir oya. Bu. Bunu da paylaşmadık. Tek seferde yapılıyor bu izleyicilerim. Koparmalı falan da değil. Çok kibar duran bir oya. Bu e, bayağı eskiden yapmıştım. Boru boncuklu bir oya. Tabi sizler bulursanız boncuğunu falan yapabilirsiniz bundan da.
İşte diğerleri ip oyası, boncuk oyası. Hepsi her çeşitten var izleyicilerim. Şimdi, e, ben de böyle serince baktım ki bayağı bir oya <laughs> yapmışım. Tabii hepsi bunlar, e, kısa sürede olan oyalar değil. Dediğim gibi zamanla hepsini yapmışım. Beğendiğim oyaları. E, şimdi sevgili izleyicilerim, e, diğer bir iki tane böyle toplatmıştık. Söylemiştim bebek yeleği, bayan yeleği falan diye. E, onları da şimdi göstermek istiyorum birkaçını. Böyle beni ar-, e, arıyorsunuz falan, işte soruyorsunuz, diyorsunuz ki büyüklüğü, küçüklüğü falan nasıl, yani göremiyoruz tam boyunu, genişliğini falan diye. Ben de şöyle hemen, e, sizlere yazmalardan sonra birkaç tanesini böyle, e, boylarını askıya koyup göstermek istiyorum sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle mesela bu yelpaze yeleğimiz, bakın ebatları bilmiyorum, şöyle belli mi tam. Şimdi şöyle askıya aldım. Bakın şöyle izleyicilerim. Arka yüzeyi şöyle. Şimdi bu kaç beden derseniz, hem de sevgili izleyicilerim kırk ikiden kırk sekize kadar olur bu bedenimiz. Çünkü ben, e, böyle, e, yelekleri çok sıkı örmüyorum. E, zayıf giydiği zaman da üstünde böyle çok hoş duruyor. Kilolu giydiği zaman da, hani kilolu demeyelim, biraz toplu diyelim. Bayanlarımız kiloyu sevmiyoruz hepimiz. Ben de dahil olmak <laughs> üzere. Ben de tabii kiloluyum. Ee, öyle oluyor yani benim ördüğüm yelekler. Şimdi diğerlerini de siz yazmalarımı görürken ben diğer, e, bir iki yeleğimi de böyle hemen göstermek istiyorum. Şimdi bu gelin yeleğimiz sevgili izleyicilerim. Şöyle hemen askımızda şöyle bakın. Bunun tabi biraz örmesi zor. Ee, örneği biraz ağır giden bir yelek örneği. Ama çok güzel duruyor izleyicilerim. Bakın çok hoş duran bir yelek örneği. Şöyle arkasını da gösterelim. E, bunu da sormuştu sevgili izleyicilerim. İşte kaç bedene kadar falan olur diye. E, bu da izleyicilerim kırk bedenden başlıyor. kırk altıya kadar falan, kırk dört kırk altı arası oluyor bizim yeleklerimiz. Tabii şimdi genç kızlarımız eğer çeyizlik alacaklarsa zayıf ama evlendikten sonra tabii bazıları kilo alabiliyor. Şöyle de yapabiliriz uzunluğunu.
Çünkü çok soruldu bu gelin yeleğimiz. Şöyle. Şimdi diğer yeleğime de geçeceğim. Bu yelekleri ben satmak istiyorum sevgili izleyicilerim. Yelekleri sadece. Numaramız var bize ulaşmak istiyorsanız. Şimdi diğer yeleğimi de göstermek istiyorum. Şunu şöyle hemen siz yine yazmaları izlerken ben diğer böyle kuş yuvası örneği yeleğimi şöyle göstermek istiyorum. Bakın şimdi izleyicilerim şöyle. Rengi bunun pudra rengi. Bu da dediğim gibi benim e, ördüğüm yeleklerin çoğu hep kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı e, o bedenlere de olabiliyor izleyicilerim. Şimdi tekrar diğer yeleğimi de göstermek istiyorum. Şöyle sonra şöyle koyacağım yeleklerimi yazmaların üstüne. Şöyle izleyicilerim. Şimdi ben diğer tığ işi olan şu fıstıklı yeleğimi de göstermek istiyorum. Bunlar tığ işi izleyicilerim. Tığ işi fıstıklı yelek örneği. Şöyle arka yüzeyi. Bu da aynı büyüklükte. Bunu da şöyle alalım. Şurayı. Sonra bunları kaldıracağım ben izleyicilerim. Şimdi yeleklerin büyüklüklerini görmek istediğiniz için. Şimdi e, bu da yıldızlı bayan yeleğimiz. Bakın. Bu da böyle yıldızlı. Arkası.
Ön kesimleri şöyle. Ön kesimleri. Şimdi ben böyle hemen şimdi bunu tekrar böyle, bu da çok soruldu. Kuş yuvası örneğimiz. Şimdi ben tekrar bunları yerine koyuyorum. Sizlerin de böyle değerli vaktinizi çok almak istemiyorum izleyicilerim. Koyuyorum. Sonra yazmalarımızla beraber sizden ayrılacağız. Biraz sonra şunları tekrar toplu halde. Şimdi yelekleri yerine koyuyorum ben sevgili izleyicilerim, böyle göresiniz diye şey yaptım. Bazen işte soruyorsunuz tığ işi, şiş işi. Sizlere tekrar göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yazmalarımı, yeleklerimi siz saygılı, sevgili, değerli izleyicilerimle paylaşmak istedim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi her zaman izlediniz, yalnız bırakmadınız değerli izleyicilerim. Bizi izlemeye devam edin. Tekrar yeleklerimin isimlerini böyle söylüyorum. Bu kuş yuvası, yelpaze, bu tığ işi fıstıklı yelek, diğeri yıldızlı, en sondaki de gelin yeleğim sevgili izleyicilerim. O biraz uzakta kaldı. Onu da şöyle hemen araya almak istiyorum siz yazmalarımı izlerken. Ben ona ismi gelin yeleği diye koydum.
Bundan eğer istiyorsanız izleyicilerim hemen gönderebiliriz. Siz sevgili değerli izleyicilerime hemen gönderebiliriz. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın diyorum.